Müslümanlar olarak inanın hayat konforlarımızı ey Müslümanlar artırmaya çalışmayalım. Bakın dünyaya bağlandıkça, konforumuzu artırmaya çalıştıkça, iki artı bir evim var, acaba üç artı bir eve nasıl geçebilirim hayalleri kurmaya başladıkça ve bunu yaşama gayesi edindikçe, yoksa mubahtır, helal dairesi içerisinde insan bazı şeyleri düşleyebilir, o ayrı konudur. Ama hele Gazze bu haldeyken, hele ümmet böyle bölük pörçük perişan olmuş vaziyetteyken, Müslümanların en çok birbirine ihtiyaç duymuş olduğu zamanda yaşıyorken bizler, efendim arabamın modeli filan lüks marka ama bu lükslük bana yetmiyor, üç senedir bunu kullanıyorum, artık biraz daha deluxe modele nasıl çıkabilirim düşleri kurarsak, yarın cihat çağrısı olduğu zaman Yahudi ile yüzleşmemize efendim adım kaldığı zaman, ramak kaldığı zaman, vazife üzerimize düştüğü zaman cihada gidebilir miyiz? Gidemeyiz. Olduğumuz yerde çakılır kalırız. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, mâlekum, size ne oldu? İzâ qîle lekumunfiru, size Allah yolunda cihada çıkın dendiği zamanda ittâkaltum, ağırlandınız, çakıldınız kaldınız ilel ard, olduğunuz yere. Ayaklar böyle yere çakılır kalır muhterem Müslüman. Onun için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam aslında ümmeti en tehlikeli anlam, en çok bekleyen tehlikeyi haber veriyor bize. Nedir o? İki şey. Gâşiyetkumus sekratan. İki sarhoşluk sizi bürüdü, perişan etti. İki sarhoşluk. Bu sarhoşluk olduğu sürece Allah'ın yardımı nasıl gelecek muhteremler? Nedir onlar? Hubbul ayş, yaşama sevgisi. Aman bir şey olur. Efendim ölürsem ne olur? Biraz daha yaşamak istiyorum. Yaşamak güzel bir şey. Dünya nimetlerine nail olmak güzel bir şey. Halid İbni Velid radıyallahu anh arkasındaki içlerinde sahabiler de bulunan orduyla küffarın kapısına dayandığı zaman ne dedi? Eteytukum bi ceyşin, size öyle bir orduyu getirdim ki hum yuhibbunel mevt kema tuhibbunel hayah. Siz ne kadar yaşamayı seviyorsanız onlar o kadar ölüme aşık. Muhteremler, sahabe böyleydi. Ecdadımız böyleydi. Ve onların vermiş olduğu canla biz bugün bu topraklarda elhamdülillah sağ salim şekilde hiçbir güven sıkıntısı yaşamadan alnımızı yere koyuyoruz, bu sohbetleri icra ediyoruz. Ama vazife bize de geldiği zaman biz de vazifemizi bir hakkın yerine getirebilmemiz lazım. Kim için? Allah için. Kim için? Ecdat yadigarı bu topraklara Yahudinin çizmesi değmesin diye. Müslümanların izzetini Yahudi postalları çiğneyemesin diye. Yeri geldiği zaman da İslam canını dahi ortaya koyabilme dinidir muhteremler. Ama bu dünyacılıkla olmaz. Bu dünyacılıkla işimiz zor. Rabbim kolaylıklar ihsan etsin.